Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber pul biber yiyeceğiz. Yani noodle sosu acı ama. Şu İstanbul'dan ta bir tane market buldum. Adamla anlaştık. Şu şey böyle civcivler olur ya böyle. Böyle kılıçlı falan işte onlardan anlaştık. Onun şimdi sosunu yiyeceğim. Pul biber gibi. Dur nasıl göstereyim ki? Şöyle. Evet, o zaman başlayayım hemen çünkü hemen başlamam önemli bir şey. Bizim video kültürümüz böyledir. Hemen başlamak. Burada abone. Şimdi arkadaşlar yiyorum. Arkadaşlar unutmayın. Abone ve like atmayı unutmayın. Ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Nerox156. Evet şimdi bölüyorum. Bunun neden tadı bu kadar kötü? Anam. Ay. Oo. Tadı bok gibi. Acı da yani böyle şey de değil. Hani Japonya'da satılan şeylerden mesela. Yani neden bu kadar yanıyor? Evet arkadaşlar. Bu neden tadı bu kadar kötü ya? Ama ay yanıyor. Aa! Arkadaşlar yine acı videosunun gelmesini isterseniz bu arka planda çekeceğim. Tabi başka arka plan da olabilir. Evet. Evet neyse. Ben ama acı. Ondan sonra senin dilin ucundan başlıyor. Yukarı çıkıyor, aşağı iniyor. Bacağım işte göbeğime kadar geliyor. Sonra bir anda gidiyor. Bunun neden tadı bu kadar kötü ya? Neden bilmiyorum. Lan video acıyı bitirmem lazım. Çünkü tadı çok kötü. Evet. Evet, bu video neden bu kadar kısa oluyor bilmiyorum. Şimdi biraz daha alıyorum. Bakın. İşte burada bu yani bir şey değil yani. Ben bunu şimdi biraz daha alacağım çünkü tadı kötü. Normalde kötü olmasa yerim. Acı. Acı niye yemeyeyim yani? Videonun konusu bu.
Alayım. Ama tadı çok kötü ya. Ay, sanki böyle kına kokusunu bilirsiniz değil mi? Sanki onun tadı gibi. Onun kokusunu yutuyorum gibi. Lan! Mesela burada merak eden olabilir şuradaki yere geçti mi diye. Geçti geçti. Merak etme. Ananı. Ah, yanıma acıktım. Malım. Evet arkadaşlar. Aa. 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 Allah. Ciddiyim arkadaşlar. Bu konu bir daha gelmeyebilir. Aa. Bu biber kadar yoktu da acı ama yanında. Aa. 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 Artık bu neden bu kadar ya? İşte videomuz bu kadar mı olsun ya? Çok az daha da alayım hadi sizin için. Önceki video gibi kusmak yok. Aga be, önceki video. <laughs> Bir kustum. 20 tane şeker attım ben. Bugün gördüğünüz gibi. Sonra şimdi kına tadı. Normalde acı değil. Yani acı evet. Kabul ediyorum ama ben ne diyeyim yani. Tadı kına gibi olmasa biraz hani bitirebilirdim de. Benden bu kadar. Evet, bir de sponsor olmasın. Noodle dedim ama yani sponsor olmasın da zaten göstermedim. Videomuz bu kadardı. Kısa videolar çekmeye çalışacağım bu sefer. Çünkü videomuz izlenmiyor. Evet arkadaşlar. Hedef 200 bin. Ay 200 bak. Bak ağzımdan çıktı, 200 bin olacağız bu sene 2025'e kadar. Yani işte şu anki hedefimiz 200 abone. Evet. Kendinize çok iyi bakın. Bu şu an öyle bir tuvaletim geldi ki videoyu hemen bitirmeye çalışıyorum. Bu kadar da evet. Kendinize çok iyi bakın. Tatiliniz güzel geçmiştir. Arkadaşlar inşallah ödevinizi çok vermemiştir. Evet arkadaşlar. Yoksa ben arkadaşlar duruyor işte, çıkıyor arada sırada. Ne diyeyim? Neyse video bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Yani noodle sosu noodle döküp yiyin.
Böyle bir şey. Neyse, görüşürüz ve bay bay. Nerox Wish kanalına abone olmayı unutmayın. Dın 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 dın. Ben gider.